Bugün Sesetten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft FTB Continuum'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne gibi değişiklikler oldu? Öncelikle oyunu soldan sağa aldım. Şu an oyun burada, kamera burada. Tam tersi. Bu şekilde daha farklı bir etki yaratacağını düşünüyorum. Ondan sonra şurada 3 adet daha Cocoa yaptım. Biriktirebilmek adına. Kol biriktirebilmek adına. Tinker Construct şeyini buraya aldım. Şu Manel'in Cleaver yapmak için işe yaradı. Öbür türlü fazla bir işe yaramadı. Çünkü şu Hardened Signalum Glass'ları yapmaya çalıştım. İçine Hardened'ı atıp üstüne Signalum eritmeye çalıştım. İşe yaramadı. Ben de girdim. Şu kadar ömrümüz boyunca yetecek kadar Hardened Signalum Glass aldım. Çektim. Ender Pearl topladım biraz. Gerekiyordu. Ender Ingot yaptım biraz. Sonra gerekli malzemeleri falan yaptım. Birkaç şey yapacağız burada. Bu bölüm. Şurada sürekli olarak lav topluyorum. Lav kasıyorum. Sonracığıma şunu sürekli olarak çalıştırıyorum. Sürekli olarak çalışması da bir problem olmadı. Şimdi yamuk mu lan benim? Yok değil. Çirkin gözükmüyor. Ve farklı olarak oda olarak ne oldu? Sandalyem kırıldı. Şu an ağırlıklarımın üstünde oturuyorum. O yüzden biraz fazla yüksekteyim. Hani yani bir tanesini çıkarsam fazla aşağıda kalıyorum. Bir tane koyunca bu seviyeye geliyor. Bu bölüm ne yapacağız? İşte dediğim gibi Big Bop'u bitireceğiz ve yapabilirsem Redstone Jetpack'i yapmak istiyorum. Bu arada burada tavuklar var. Ben bazı tavuk şeyi biriktirdim. Bu şekilde ek veriyorlar bize. Hani burada duruyor. Kıpırdayamıyor hiçbir yere. Olabilir. Ve bunu kapattım. Bunu kapattım çalışmasını. İnsan aşağı giriyor. Yani içinde sadece malzeme doluyor ve inanılmaz altınımız var. Hani şu sarıyı aldığımız için sürekli inanılmaz bir altın çıkıyor. Malzemelerimiz şu şekilde, hani görüyorsunuz bayağı fazla. Redstone'u sadece elde topluyorum aşağıda. İki stack falan harcamışımdır şu Hardened Flux'ları yapabilmek için. Bunun sizle bir alakası yok. Bu ben bir düzenleme projesinde kullanacağım bunları. Onların sizin için bir şeyi yok. Ve şurası da <laughs> Equality Store, buraya giriyorum. Buraya giriyorum. AFK bekliyorum. Mükemmel bir yer. Bu kadardı. Video dışında yaptığım işte malzeme falan topladım. Yani yapacağız. Öncelikle direkt şu Digital Upgrade'den başlayalım. İlk bu işte yenisi. Glowstone Elevation Unit gerekiyordu. Onu bir hemen ikisini de alalım şuradan bir. Tamam ve şarj var mı? Şarj aleti. Eyvah, şarj aletini düşürdüm mü lan ben? Düştü. Şarj aletinin biri gitti.
Ben çünkü şey yapmıştım hani. Öldüm, bayağı bir kez öldüm. 2-3 defa öldüm. Nether'da bir maceraya çıktım, öldüm. Hatta şöyle göstereyim. Nether'da hani Nether'da kayboldum ve yeni bir portal yapıp çıktım. Ne kadar uzakta olduğuma bakın yani. Tam da spawnlara çıktım. Sizi inanırsın. Orada artık game mode'a girme zorunda kaldım. Hani game mode'dan kastım şey. Şu open to LAN yapıyorum ve şurada şeyler açılıyor. Görmüşsünüzdür, daha önce yapmışımdır. Game mode'a girip şey yapabiliyorsunuz ama game mode'a girmeme gerek yoktu. Direkt şuradan open to LAN açılınca ışınlanma şeysi açılıyor. Öyle yani, aşağıda biraz slime öldürdüm falan filan derken hadi artık işimize başlayalım. Ve şu zırh olayına da bir çözüm bulmam lazım. Bana çok pis vuruyorlar ya. Hani biz de çok pis vuruyoruz da onlar da bize çok pis vuruyor. Digital Upgrade'den şunu yaptık. Üst Glow'a geleceğim. Enerji Glow Circuit için gerekli olan her şey hazır. Bundan aslında bir tane yapmam yetiyormuş. Ben gittim bundan iki tane malzeme topladım. Bu malzeme bir şey olur. Toplanır yine. Iridium Alloy Plate gerekiyor. Şimdi burada birinci problemimiz başlıyor. Şimdi bunu yapabilmemizin tek yolu Iridium Alloy Ingot yapıp Implosion Compressor'da patlatarak, bakın patlatarak Iridium Alloy Plate'e dönüştürmek. Kompaktör var. Kompaktörün herhangi bir yapılışı yok. Thermal Expansion şeyleri galiba kaldırılmış. Bir de Rolling Machine var ama Rolling Machine yapması biraz sıkıntı. O yüzden biz Implosion Compressor yapacağız. Tamam mı? Ve söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. Uyandıktan sonra söyleyeceğim. Şurada Tool Forge'u yaptım. Cleaver'ı yaptım. Anlamışsınızdır Cleaver'ı yapabilmek. Tool Forge gerekiyor. Bunun için Zinc gerekiyordu. Zinc'i de hemen şuradan göstereyim. Zinc de şu şekilde Zinc Dust, Small Pile of Zinc Dust elde edeceğiz. Bunu da Intelligent Certificate'de iki tane tinden bir tane küçük parça düşürüyor. Ben de stacklerce yaptım. Bayağı bir duruyor. Titanyumumuz da keza öyle. Bayağı yaptım. Yani malzemelerimiz artık şu an bol bol var, en azından bizi bayağı bir götürür. Nereden kastım birkaç görev kadar. Ben niye ittiriliyorum? Çünkü ben kasıyorum ve tuşları yanlış basmışım ya. Öncelikle şu Industry Rebirth'ten şu Tool Wash görevini bir alalım. Alüminyum brass veriyor. Sıkıntı yok. Peki Implosion Blaster neredeydi? Thermal Forge miydi? İşte Style. Explosive falan. 26 tane Reinforced istiyor. Yapıldı. İki tanesini yaptım.
Hop. Şu şekilde alalım biraz. Sonra kompresör gerekiyor. Advanced Machine Frame gerekiyor. Bunlar yapılışını görmüşsünüz zaten. Ben her şeyini topladım. Şunun içine gerekiyor. Advanced Alloy ve tek şey gerekiyor. Advanced Alloy burada. Burada Advanced Electronic Circuit'ımız var. Şimdi Implosion kompresörümüzü hemen yaptık. Şimdi bunun için bize gerekli olan şey TNT. TNT E2 bize burada biraz veriyor. Ama ileride bunu kendimiz yapacağız ya da Recycle neydi lan bunun adı? Bir malzeme daha yapacağız işte. Şimdi bunu nereye kurmamız lazım ama? Şu Smart Wrench'imi ver. Glass Complete Rolling Machine Inclusion. Hatta Rolling Machine nerede? İki görev daha bitti lan. Yani neyse, sıkıntı yok, gözükmüyor ama. Şu üçlük bir alan gibi olacak zaten yine. Şuradan 1, 2, tek. Şuradan yapsam. Show multiblock. Aa, aşağısına yapılıyor bu. Aynen. Bunu yukarı koyacağız. Bak. Ortası boşluk muydu? İnanın hatırlamıyorum. Çıkarken yapacağız şimdi. Egg block da yapmıştık sanırım. Böyle bir şey yine. Bam bam. Aynen, ortası boşluk. Tepesine explosive. Aynen. TNT'mizi koyalım. Bu burada duracak ama ona bundan önce bir enerji çekeceğiz kirveme. Şimdilik buradan çekeceğim, dediğim gibi çevre düzenlemesi yapılacak. Hop, tamam. Şuradan ulaşırım buna artık. İçine enerji yükleniyor. Bunu yavaş dursun. 256K yüklene dursun. Şimdi start'a şuraya bir atayım. Iridium Alloy için sen çık. Çık. Iridium Alloy gerekiyordu. Bunun içinde ne gerekiyor? Hadi bir de onlara bakalım. Iridium ingots ve Chrome Plate gerekiyor. Bu Advanced Alloy ingot'ları o yüzden yaptım. Bunları Chrome Plate çevireceğim. Kim var? Burada olması gerekiyordu. Aldım mı acaba? Biraz da Diamond alacağım. Bunları Dust'la çevirmem gerekiyor.
Körüm galiba. Yok. Iridium 4 tane olması lazım. En az mı? Bir tanesinden bir tane çıkıyor. Bir taneden bir tane çıkıyor. Bize kaç tane lazım? Bir tane buraya lazım. Tamam. Bir tane çıkartsak günü kurtarırız gibi. Burada olmaz. Yani 4 tane şart. Of, tamam. Tamam. Tamam var. Şimdi geri kalan şey Advanced Alloy Plate Compressor. Tamam olacaktır. Ben şunun 4'ünü alıp şunu alabilmişim, eyvallah. 4 atsın atsam mı ya? Yok ya, 4 tanesini atayım. 2 lazım. Peki o da tamam. Şunu elmaslarda bir dust'a çevireyim bir tanesini. 5'ini de çeviriyor. Zaten dust olarak kullanıyoruz. İkiye mi katıldı lan? Lan ben 5 tane koymadım mı? Vay hayvan. Öyle bir şey mi var lan? Pardon, R'ye basacaktım. R'ye bastım. Böyle ikiye katlıyor. Grinder'da 5 tane yok mu elinde? Yok. Galiba kafayı karıştırdım. Hop, 4 Advanced Play'imizi aldım. Ve bir adet Iridium Alloy'ımız hazır. Şimdi şuraya baktığım zaman iç full. Bunu attığımda yani bir patlama yapmadı ama en azından hızlı bir şekilde yaptı. Iridium plate'imiz hazır. Burada dursun, onu çok kullanacağım gibi mi? İşte 2 tungsten, 2 lapotron kristal. Ben bu 4 tane yaptım bundan. Tungstenimiz de bayağı var. Hemen elektron circuit'ımız, enerji flow circuit'ımızı yaptıktan sonra geriye çok fazla bir işimiz kalmıyor. Upgrade base, yani bir tane altın basınç plakasını 8 GP'liye atıyoruz. Gerekli olan tek şeyimiz 3 adet altın. 2 miydi? Evet, 2. Nice. Elma. Burada olsun. Bize başka ne gerekiyor? İşte Lustrite block gerekiyor ve ben az malzeme yaptım. Ben bundan 2 tane gerekiyor olarak hesapladım. Pardon, hatta direkt 1 hesapladım ben. Ama olsun, en azından fazladan fazladan malzeme. Lustrite block'tan 4 tane gerekiyor. Bize 4 çarpı 4'ten 16 tane plutonyum, 8 tane blaze rod gerekiyor. Blaze rod yok.
Ve 8 tane de aynen 4 çarpı 2'den 8 tane de Block of Enderium gerekiyor. 2 tanesini yaptım zaten. Şunun hepsini ver. Ben şu en şeyleri halledeyim. Blaze powder'ları halledeyim. Blaze rod'ları halledeyim. Şunları Enderium nasıl yapıldığını biliyorsunuz ya, hemen size göstereyim. Şöyle Enderium'u. Enderium'u yapmak için hani normalde burada yapıyordum ama Enderium'u Arc Furnace'da pişiriyorum. Enderium Blend içinde 3 lead, 1 Platinum, 1 Resonant Ender Bucket. Resonant Ender Bucket'ta 4 tane Ender gözü. Kolay. Tek bizim sıkıntı yaşayacağımız konu plutonyum. Ama ben de plutonyumun da 4 tane bloğu var yani. Şu bütün çoğunluğu bitecek. Ben bir Nether'a gideyim. Yeni Cleaver'ımla atlayayım geleyim millet. Şöyle hemen size şu Cleaver'ın güzelliğini göstereyim. Mesela yükseldiği zaman bir koyuyorum, tek atıyor. Ve lock'la basılı olduğu için bol bol çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunda da luck var ama bu hem alan vuruyor hem de biraz güçsüz vuruyor Cleaver'a bakacak olursak. 20 vuruyor yani tam şarjlı halinde ve dadadadadam diye çıkıyor. Bir koyuyorsun kafasına, knockout. Bitti zaten. Bitti zaten. İki tane daha kesip gelecek. Bu arada hemen size şunu da göstereyim. Yapılış bu şekilde. Buraya kova olarak da koyabilirsiniz. Şurada gördüğünüz empty cell'lerden de kullanabilirsiniz. Üretimde gitmiyor. Bazen gidiyor. Şimdi bu 8 tane daha yaptım. <laughs> Blok yine etmiyor. Yani 3. bloğu yapmış oluyoruz ama mesela bunun çalışmasını göstereceğim size şimdi. Mesela bunun çalışmasını göstereceğim. Mükemmel bir söz öbeği. Bu da şu an gözükmüyor ama açınca gözükecek. Grafit bar var mesela. Integrity %97. Bunsuz çalışmıyor bu arada. Bunu koyuyorsunuz, içine bunu atıyorsunuz. Gayet güzel bir hızla patır patır bunları yapıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde havalı bir şekilde. İşte göstermiş miydim ben ya grafitin nasıl yapıldığını? Şuradan yaptık işte. Size göstereyim işte hop grafiti. 4 tanesinden bir tane yapıyor. 12 tanesi 3 tane yapıyor falan işte. Biliyorsunuz bunları. Tamamdır. Bu arada buraya koydum. Sadece substrate bloklar eksik. Ben burada takır takır üretim yapacağım. Şu an ne oldu? Bakalım elimizde 20 tane burada var. 12 tane, 48 tane daha Enderium ingot yapacağım. Yapıyorum yani. Yanlış bilmiyorsam 6 taneye denk gelecek, tekabül edecek. Bir hemen Ben hepsini bir yapayım da geleyim ya. 8 blok yapayım da geleyim. Değil mi? Bir dakika. Şimdi Lüsut konuş artık. Lütf'ten 4 tane gerekiyor. 4 tane için her biri için 2 tane gerekiyor. 4 çarpı 2 8. İyi. Plutonyumun nasıl yapıldığına geleceğim. Önce şunları bir halledeyim de. Gittik ya, ben bunu 2 dakikada yaparım diyordum. Ne kadar uzadı ya. Ama iyi ki toplamışım. Cleaver olmasaydı biliyorsunuz zaten bu. <laughs> Tamam ama. 11.30 11'de videoya başladım. 11.30'da videonun en son dondurduğum zaman, bundan bir önceki 11.30'da dondurdum. Şu an saat 3.13 arkadaşlar. Eksik malzememiz beklemek yordu beni. Plutonyum, Cyanide. Bekle bekle yıldım artık. Ama sonunda 16 tane yaptım. Eğer bu 16 tane işe yaramazsa, yani eksikse çıldırırım. Şimdi malzemelerimi alıyorum. Hepsini bloğa çevireceğim şimdi. Tamam, 8 tane bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo, burada bir sürü resortumuz varmış lan bizim. Niye böyle oldu? Şu Hardened Flux Duct'lar da öyleydi. Pardon. Hardened Fuel Duct da böyle oldu. Bakın. Öldüm. Gittim aldım. İkiye katlanmış. Galiba bu benim sistemle alakalı bir sıkıntıdan kaynaklı. Sistem yavaş çalıştığı için şey yapamıyor. Evet. 4 tane tutacak. Sonunda, sonunda. Sonunda aklımı yitirmek üzereydim artık. Digital upgrade. Bam. Sonunda ya. Nasıl yumruğu yersin Allah'ıma kitabı. Koyacaksın. Ve 15 level. Mükemmel. Geldik mi? Bir sonraki bölüm bunu yapacağım. Bunu yapacağım yani. Çünkü bunu yapmam lazım. Sonra şunu yapmam lazım. Buradan link start make bunları yapmam lazım. Şunu yapmam lazım. Şunu yapmamız lazım. Böyle 2-3 bölümlük iş ya. Şunu yapabilseydik şu an her şeyin bir düzenliydi. Patlatıyorduk. Şunu da yapmam lazım çünkü artık giriş çıkışların gücü yetmiyor. İki tanesini bir çalıştırdığım zaman enerjim sömürülüyor. Yetmiyor. İçine depolandıklarını upgrade'i bunun içine yerleştiriyorduk. Ne işe yarıyormuş? Hiçbir şey yaramıyormuş.
Tamamdır o zaman. Arıcılıkla ilgilenelim dedim. Orada bunu yapmak hani sadece şunları yapacağım. Bir düğmeli plate falan lazım. Kolay, şunu bir yere aradan çıkartırım. Arıcılıklarla falan ilgilendim. Boş durmayayım diye de hiçbir şey anlamadım. Şunu çoğaltabildim. Bundan hem çoğaltma hem de malzeme alabildim. Şunun ne istediğini hala anlamış değilim. Çiçek istiyor. Çiçeğe verdim. Bakın hi members are not found. Member yok. Dur. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kanka bunun içinde arı yok gibi. Water Queen. Yani water drone koyalım. Bakalım aramızda hani birlikte bak. Water drone. Speed dene. Tıklat. Yok. Water Queen, Water Drone, Unknown Genome. Genomlarla da oynayalım. Bakın şöyle. Water Drone'u atayım. Harcamayayım. Bunu ver. Mesela bunu atıyorum. Bu oldu ya mesela. Demonic Drone'a dönüyor. Yapıyorum. Bir tane daha bastığım zaman Blaze Drone bulmam lazım bir tane daha. Böyle yani çıkartıp geri takıyorum. Galiba şans. Yani şans eseri bulmamız lazım. Bu şekilde. Bakın bam bam. Mystical Drone'u bul diyor. Winter Drone'u buldum. Young Skill Drone'u bulacağız. Bak buldum. Sonra bunu açtım. Glacial Drone. Açtık, Purple Drone çıktı. İğrenç. İğrenç. Bir dakika. Bir tane daha bulmak istiyorum sadece. Water Queen'i abnormal yaptım. Tıkladım. Once elated, I want to start at once with my research. Examining species. Yok, tamam, olmuyor. Boş iş. Çizerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bayınız efendim. Bir tane de kafam oldu burada. Ha.